Erhan abiye ben destek verirken de ondan sadece beklentim de şu olacak, öyle de olacağını düşünüyorum. Makamlar, ünvanlar hep alınıp satıldı e, insanlar arasında. Vasıfları olmasa bile. E, yıllarca insanlardan biz size şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye çıkıyorlar. Her seçimde oluyor bu. İnsanlardan oy istiyorlar. Fakat beş yıl boyunca ne bir e, soru önergesi, ne bir konuşma ya. O sana öyle veya böyle pek fonksiyonu olmasa da bir platform sunulmuş. Genel Meclis Genel Kurulu'na gidip e, on dakikalık bir konuşma süreniz var. Bir belli ha, ha bir araştırma önergesi olur.
Bir araştırma önergesi ya.
Yani orada on dakika boyunca bir konuşma özgürlüğü var.
Kendi bölgenizle ilgili bir
En kötü de olsa on dakika boyunca tüm Türkiye'ye istediğinizi söyleyebilirsiniz. E, küfür bile edebilirsiniz. Belki kimse size bir şey diyemez. Ya çık bir şeyler söyle. Ama altı yüz milletvekilinin belki yüzde doksanı ne ne çıkma, ne konuşma, ne bir soru önergesi. Ya çoğu genel ha bir yemin töreni, o da mecburen yani hani defi bela kabilinden onu da yapmak zorunda.
yemin, yemin töreninde görüyoruz. Başka Evet, evet. Evet.
E bir zahmet yap yani artık.
Evet. Yoksa milletvekili olamaz.
Ha, yoksa milletvekili olamayacak yani. E bunları yapamıyor. E niye seçtim ben seni? Paranla satın aldın sen o zaman milletvekilliğini. Sizin dediğiniz gibi genel merkeze dediniz ki ben hiçbir şeyim yok. Neyim var? E param var. Ver sana bir milletvekilliği, bir makam da senin olsun.
Evet.
He.
Genelde de dokunulmazlıktan kaynaklanan bir şey var.
Ha dokun e dokunma dokunma nereye kadar?
Anlatabiliyor muyum?
Yani yetmiş senelik bir ömründe dokunulmayacak. E yetmişinde dokunacaklar mecbur yani.
Ya ölürken dokunacak.
Tek ölünce dokunacaklar.
Yani bir yerde dokunacak.
Yani şu kısa şeyde onlardan olmasın. Bağımsız da olsa karınca misali o ya bu ateşi bu su bu ateşi söndürmez ama e, tarafımız belli olsun. Birçok toplum kesiminin farklı sorunları var ama belki benim kendi açımdan toplumumuzun en büyük sorunu e, birçok e, konularda adaletsizlik. Adaletsizlik hususunda ne kadar fazla dile getirilse e, azdır. Erhan abiden beklentim de bu yolda destek verirken de o bu adaletsizliğe karşı bir sada bıraksın yani. Tarafı belli olsun en azından. Bunu da yapabilecek en büyük platform belki de şu an yani meclistir. Mecliste gerçekleştirirse çok memnun olurum.